Burada.
Gel buraya gel.
İşlemler gel.
Buraya gel. Buraya gel.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Ali İhsan çek.
Gel buraya.
Tamam, sakin.
Allah aşkına be. Müsaade.
Ya işlemlerin
Neden kaçıyorsun?
Nereye kaçıyorsun abi? Öbürü kaçtı.
Bir şey yok.
Tamam, maskeni kaldır.
Tak maskeni.
Maske oldu.
Tamam gel, işlemlerin bitsin göndereceğiz.
Ya işlemiyor ne var ya?
Tamam, bir şey yok, gel. Devam et.
Ulan PKK'lı olsam bu kadar koşmazsınız be. Bilginin olayına teyit olmadan bir kişinin olayında yoruma göremez.
Siz neden kaçtınız?
He?
Neden kaçtınız?
Ya gideyim evime.
Yasak var, haberiniz yok muydu?
Vardı.
Niye çıktınız dışarı alkollü?
Bir dostumun ortamı, evine, ailesine. Bir dakika, basın mensubu onu istiyor.
Tamam, onlar çekiyorlar hadi.
Ya çeksin, çeksin. Ailesinde, çoluğu çocuğun ortamında ihtiyacı varsa götürürüz biz. Türk çocuğuyuz biz. İhtiyacı olan olayında ekmeğimizi de paylaşırız.
Polisten niye kaçıyorsunuz?
Polislerden kaçan, polis benim devletim.
Hem yaya olarak kaçtın hem de.
Ciğerim. Hayır. Devletim. Tamam kardeşim.
Şöyle bekle, şurada bekle.
Niye?
Ne kadar ceza yedin abi?
Abi bir tane alkol vardı, iki tane yaptılar.
Toplam ne kadar ceza?
Toplam devlet kişileri çok seviyor. Devlet.